Dedin ya. Mesela bak, Meryem'in gözü açık gitti. Böyle taş bebek gibiydi. Apaçık gözleri. Öldür Allah kapatamadık.
Anasına diyemedikleri vardı belki.
Ya ya. Anasına demediğini bırakmadı. Ne o? İştahın mı kaçtı? Daha tatlı var.
Şiştim.
Aa. Ama künefe yaptırdım gözüm. Ye ılık ılık soğutma.
Ekrem. Derdin neyse söyle. Lafı geveleme.
Sen şimdi sıkma bunlarla canını. Bak, sayemde beş yıldızlı otele döndü burası. Sen iyice bir düşün.
Düşün düşün. Neyi düşüneceğim ya? Onu da söylesene.
Şimdi seninkiler havalandırmadan koğuşlara giriyorlar. Birazdan dedikoduya başlayacaklar.
Ne dedikodusu yapacaklarmış?
Ya işte katil Elmas değildi. Yok. Yasemin'in gözü Ziynet'in malında mülkündeydi.
Ama ne derlerse desinler. Ağızları torba değil ki büzesin. Vız gelir tırıs gider.
Yo, o kadar da boş konuşmuyorlar. Meryem'in öldüğü günkü havalandırma kayıtları.
Neymiş havalandırma kayıtları?
Önce senle Meryem bir şey konuşuyorsunuz böyle. Sonra Meryem içeri gidiyor.
Ne olmuş ki?
Bak şimdi anlatayım. Sen bir bahane bulup göndermişsindir onu içeri. Sonra da arkasından girip kafasına indirmişsindir demiri. Çünkü biraz sonra çıkıyorsun. Yüzünde tuhaf bir ifade.
Ekrem, sen şimdi bana ne diyorsun?
Ben şimdi sana diyorum ki gözüm, Meryem Kara'yı sen öldürdün. Bunu şimdilik sadece sen ve ben biliyoruz. Aklını başına toplarsan bu hep böyle kalır.
Yoksa?
Hayatta bazen tek ihtimal vardır Yasemin. Bu da öyle. Yoksa diye bir şey yok. Sen aklını başına toplayacaksın. Hadi ye şimdi künefe. Ye. Hadi afiyet olsun.
Of! Bunları da gözümüze soktu ya. Yanacak burada bir de.
Ne güzel şeyler yapmışsın. Bu motifi yastığa işlemek lazım.
Güzel olmuş mu?
Aferin sana.
Ay abla nasıl yapıyorsun bunu ya?
E çok kolay. Bunları dolduruyorsun, sonra renklerini işliyorsun.
Tek kare tek kare.
Hı hı, sen de yapabilirsin.
Ay bir deneyeyim mi abla?
Tabii. Al, dene.
Fatma,
Söyle Kutsiye Hanım.
herkesle aran iyi. Bir tek bana sabahın selamın yok.
Sana öyle gelmiş.
Dur, kaçma.
Kaçtığım yok.
Sen benden korkuyorsun.
Niye korkayım senden?
Bak, gözlerime bak. Sen kızın uğruna katil olmuşsun. Ben öz kızımın katiliyim. Bu yüzden benden korkuyorsun. Öz kızını öldüren neler yapmaz, değil mi?
Burada insan her şeye alışıyor. Bazen de hiçbir şeye gücü kalmıyor.
Kutsiye, uğraşma kadıncağızla.
Sen geri dur.
O benim lafım. Bunadın sen ha.
Kızın gibi senin de ölün çıkacak burada.
Abuk subuk konuşma be. Dua et kolum kanadım kırık. Yoksa yine dağıtırdım seni.
Biliyorsun. Bana malum olmuştu değil mi?
Ne malum ulan, ne malumu? Sen benden alamadığın hıncını kızımdan aldın. Bilmiyorum sanma.
Hoş! Azdın yine!
Ah, hiç anlamadım. Bir tuvalete girdim. İki dakikada ne oldu?
Fatma abla burası böyle işte. Bir ufakta kavga, bir büyükte de cinayet.
Ben böyle boş boş oturacak mıyım Ekrem Bey? Neden bana görev vermiyorsunuz?
Daha ne istiyorsunuz Sevtap Hanım? Paralı izin gibi düşünün. Dinlenin.
Efendim? Burada. Hemen söylüyorum. Gazeteci İbrahim gelmiş. Sizi kapıda bekliyormuş.
Bir daha telefonu öyle hemen atlamayın Sevtap Hanım.